Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hopper'ın Copper'ın <laughs> falan filan House'unu Housing nerede bu? Şurada yazıyordu. Horrific Housing oyunu oynuyoruz. Yine saçmalıklar yaşayacağız. Ama bak
Ve ama
videoyu kapattıktan sonra şu an videoyu çektiğimiz gün aynı günü çekiyoruz videoyu. Çünkü biraz önce tam oyundan çıkacaktım ki Fatih şurada bir şey keşfetti. Bak burayı göstermiştik ya.
<laughs>
Böyle Fatih çekil de, çekil de yazayım.
telefonlarda daha kolay.
Dur. Ya önümden çekilin.
Oldu.
Dur.
Ben de yardım edeceğim. Ha, oldu.
Tamam. Bakın şuradan bir şey keşfettik. Yani buraya geliyorduk, hiçbir şey olmuyor mu diyorduk. Ama şuradaki yeşil düğmeye basınca yeşil miydi?
Hayır, yeşil düğme her zaman basılmıyor işte.
He.
Bir çekil.
Çekildim. Bas. Bir şeye basmıştım, orada kapı açılmıştı. Ne olmuştu?
Evet işte şu kırmızılı ya da şu yeşile basmıştım.
Siyah, siyah.
Evet işte siyah basıyorsun.
Siyah mı?
Biraz bekliyorsun, sonra yeşil butona basılabiliyor.
Sonra? Ha. Yeniden dene. Hemencik yapmayı dene. Oldu mu?
Anladım. Gel, gelme.
Ne oldu?
Onun neden olduğunu anladım.
Diğer yerdeki yere mi gideceğiz? Basacağız.
Diğer yerdeki şeye E'ye toplaya basacağız.
Toplaya.
Sen git oraya.
Tamam, toplaya bastım.
Bekle ben de basayım, ne olur ne olmaz.
Dur, basamadım. Bastım.
Bas çabuk. Run run run. Piggy'ymiş gibi düşün.
Tamam. Piggy ne alaka şimdi? Tamam, açıl.
Açıl açıl.
Açıl açıl.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Geç. Ha, şimdi basılıyor mu?
Evet.
Ha, oradaki toplaya basıp girecekmişiz. Giriyoruz. Burada ne oluyor işte? Şurada yine kırmızı bir şey var.
Ben ona basarsan.
Çıkış kapısındaki gibi. Ona basınca şurası açıp kapatılıyor.
Bak ben bu yere yapmıştım.
Ama burası ne işe yarıyor?
Bir şey yapmıştım. Bundan sonra da bekleyince şu yanan kırmızı şeye bastığımda da bir yere atmıştı beni.
Ha, bir daha bir denesene.
Tamam. Aa, tur da başladı.
Ya niye ki? Şurayın gizemini bir çözebilsek. Çözebilsek yani.
Aa, arkaya shift lock'la göz gördüm. Burası.
Ha, Shift Lock'la gördün ama boş bir oda.
Aa.
Boş bir oda var orada arkadaşlar.
Kasaba. Nick anladım. Bak şu an burası bunun yanı şu garip bulduğu gösterdiğim yer. Şurası.
Hiçbir şey anlamadık ama çözebilirsek yine gösteririz.
Bak ne buradan bir çık. Petimizi görürsün birazdan. Bu turdan sonra gösteririz.
Ay, çıkamıyorum.
Çıkamayız zaten.
Bas şuna. Ha, tamam.
Kasaba seçildim.
Kasaba.
Sabahda kuru fasulye alak mı? Ne hadi gel.
Kuru fasulye mi?
Kuru fasulye.
Ne alaka?
Hı?
Canım çekti.
Ya gel gel.
<laughs>
Gel hadi.
Aa, cidden kuru fasulye var.
Yok o değil, gel.
Ama bak kuru fasulye var.
Ya boş ver bir gel Nil. Niye buradayım?
Neredesin?
Burada burada.
Buradasın. Geliyorum.
Bak fasulye dükkanı al, alırsın çektiysen.
Oha, fasulye dükkanı varmış o kadar.
<laughs>
<laughs> İnanmıyorum.
Ne? Bak şu.
Fasulye dükkanı diye bir şey olabilir mi?
Ne, çabuk gel. Çabuk çabuk.
Geliyorum.
Yani banka var.
Geldim.
Banka var ya orada.
Banka. İçine atlayayım mı?
Böyle hopla oraya. Tamam mı?
Atlıyorum.
Şurada. Ay yine mi?
Aç şunu. Aa, <laughs> yine şişman oldu. Zıpla zıpla kırılsın.
Aa jetpack.
Aa, cidden zıplayınca kırılıyormuş.
Hı.
Oo, zengin oldum.
Sonra da. Burada sakın. Aa! Derleye çıktım.
<laughs> Tokenleri çevirmek için geri... Ha, bunlar gerçekten şey oluyormuş.
Ya of. Gizemi çözerim ben de.
Oha, gerçekten bu oyun parası veriyormuş.
Ani bu ne, hiçbir şey yazmadım. Böyle bir ağlama suratı çıktı.
Çok durunca ölüyor muyduk? Kafamı çarptım düştüm, inanır mısın?
Boş ver, biz zaten gizem çözüyorduk.
<laughs> Aynen, gizem çözelim biz. Gizemli gizemli olaylar.
Ne bir gel.
Ne oluyor acaba? Dur geliyorum.
Gel ne? Burada dur tamam mı?
Neredesin?
Bu gel.
He.
Gel.
Burada mı durayım?
Burada dur.
Burada durayım. Tamam, burada duruyorum.
Burada niye? Orada dur, birazdan fark edersin.
Tamam.
Çabuk.
Bekliyorum. Hadi. Olmuyor mu?
Bak şimdiki bak.
Aa, demek orada gördüğün oda burasıymış ama bizim oradan bir yere ışınlanmamız gerekiyor galiba.
Evet işte biz yine hapis kaldık, mapus.
Dur geliyorum. Mapus mu?
Ama gelemezsin ki sen.
Dur. Açsana kapıyı. Oradan açabiliyorsun.
Yo açamıyoruz işte. Ya açılmıyor işte, tıklanmıyor.
Açabiliyorsunuz işte. Kırmızı şey var.
Ya bu.
Hı.
Ya buna gıcık oldum bunun.
Çikolatalı yumurta mı? Niye elimizde çikolata yumurta var? Oha, cidden. Bu şey değil mi? Hani böyle sürpriz yumurta. <laughs> Dur şuraya çıkacağım.
Hakikaten. Ya
Sürpriz yumurta. Hadi yiyelim, içinden oyuncak çıksın.
reset çekmek zorunda kaldık.
<laughs>
Ya bari yiyip çekseydim resetini. Ah yedim.
Burası ne kokuyor? Fatih, pırtladın mı? Hayır Fatih, ya pırtladın ya da annem sarımsak pişiriyor. İğrenç kokuyor gerçekten. <laughs> Hadi o gizemi çözüyor muyuz?
Evet.
Çözemiyoruz. Çözersek videoyu alırız zaten anında.
Daha fazla toplaya bastım.
<laughs> Yerde lavlı lavlı bir şeyler oluyor. O zaman bu tur bitsin, geliyoruz. Tamam, şimdi gel.
Geliyorum.
Gel. Şimdi ben buraya geçeceğim. Sonra sen oraya basıp başka bir tuşa basmayı dene. Ben içeri geçtikten sonra. Aç içeri. Tamam, geliyorum.
Açtım. Şimdi ben hemen gidiyorum.
Giremiyorum. Tamam, şimdi sen başka bir tuşa basmayı dene.
Tamam.
Ama bu etkinlikten sonra başlıyor diyor ya. Hadi hızlı ol.
Zaten orada mapus kaldım.
<laughs> Hadi bir şeyler yapalım. Şuraya bastıktan sonra belki orada bir şeyler oluyordu.
Ama işte oradan basılamıyor.
Ne bileyim, garip garip bir şeyler.
Lav olsun, heyecan olsun be.
Hayır, hat olsun. Hat'ı ben doğru düzgün oynayamadım çünkü. Direkt direkt düştüm.
Ya bir heyecan yaşasaydık.
Çikolatalı yumurta hala duruyor ama. <laughs> Şunu kırıp patlatasım geliyor.
<laughs> Aa, onu kalsana ne? O can veriyor. Keşke yemeseydim.
Ciddi misin?
Hı?
Yeniyor mu ki bu?
Evet.
Aa, yedim ben.
Ya turda yeseydim.
<laughs> Yeniyor mu, yeniyor mu diye bakmak için yedim. Çok saçmaydı. <laughs> Birisi öldüğünde lav yükselecek biliyoruz.
Ne şurada bir tane sniper gelse herkesi tık iki atıyor sniper. Herkesi mahvedip öldürsem kendimi ne güzel olmaz mı?
Aa, kuru fasulye. <laughs>
Ani yanındaki eve ne oldu be?
Yanımdaki ev.
Görünmez.
Aa, duvarları görünmez oldu.
Gerçi.
Atlamaya çalışsam ölürüm. O yüzden atlamayacağım.
Aa, yükseldi.
Birinin evi küçüldü. Adam çok şanslı. Şimdi bir yükselecek, ölecek.
O ölecek zaten. Ya sana gelirse? Oha, atladı Nil.
<laughs> Atlamayı başarıyorlar bunlar.
Oha.
Biz kesin ölürüz ama. Bekliyoruz, ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Dost canlısı bir kamp ateşi mi?
Kamp ateşi ortaya çıktı.
Dost canlısı kamp ateşi mi olur şu evde?
Oha!
Dost canlısı kamp ateşi mi olur ya? Yani herhalde zarar vermeyen kamp ateşi de yani niye dost canlısı der ki? Bu ne? Bunun etrafında neden garip garip bir şeyler uçuyor?
Aramızda suikatçı var. Aramızda suikatçı.
Suikatçı ne ya?
Kötü bir virüs.
Suikatçı değil miydi o?
Hı? Evet. <gasps> Suikatçı!
<laughs> Susikat ne ya?
Suikatçı.
Ya.
Suikatçı.
<laughs> Yok susamcı.
Lan! Havai fişek indi. <gasps> Nil öleceğiz, gebereceğiz. Zaten silah.
O garip garip depremler oluyor falan. Hiçbir şey anlamadım.
Sen rahatsın ile bak bunlar ölse ne güzel olacak.
<laughs> Aa, kılıçlı adam var ama gelemez.
Aa! Ne oldu?
Öldüm. Bu ne?
Ya parkur geldi. Ben yapardım da direkt öldüm.
Parkura nasıl gideceksin ki? Buz yere sızıyor.
Geçiliyor.
Buz yere mi sızıyor? Lav gidecek mi?
Yok.
<laughs> Bebek Yoda ne ya?
Birisi bebek Yoda'ya dönüşecek. Yoda var.
Ben niye öldüm şimdi?
Silah sıktı Nil.
He, silah sıktı. Ben de diyorum neden öldüm.
Hadi gizeme devam.
Bebek Yoda ne ya?
Yoda var ya yeşilli meşilli.
Şu Creeper mı diyorsun? <laughs> Hem Creeper hem de Yoda olmuş bu. Ha, Yoda herhalde şey hani böyle Star Wars'taki şey. Ben onu görmüştüm bir ara oynarken.
Ses ne be?
Ama Creeper'ın içine girmiş bu.
He.
Garip garip. Bu da kar topu fırlatıyor. Neyse. Fatih neredesin?
Buldum, tamam. Dünyanın sırrını buldum.
Buldu.
Sırrını buldum.
Sırrını buldu. Geliyorum bir dakika.
Bekle, uğraşma. Açın gel.
Heh, geldim. Ne oldu?
Bak buna basıyorsun sonra kırmızı tuş ama E ile toplaya basmamız gerekiyor ilk önce.
Ha, sen toplaya basmaya git, ben bekliyorum burada.
Hı? Şu an dünyanın sırrını çözdük.
Cidden ne yaptın sen orada acaba?
Ya boş ver değil. Yapmayacağız şimdilik.
Ha, etkinlik son kısım.
Tur başlayacak.
O zaman turdan sonra geliyoruz.
Zaten öleceğimiz için.
Aa, dönen çubuk diye bir şey başladı ama ben niye buradayım?
Hı? Ni bak. Bu ne?
Bu ne?
Bir eşit olmuş.
İkinci kez harita seçildi.
Kas alet olsun.
Alet olsun. Ne bileyim, garip garip bir şey. Oyun 2 saniye içinde başlıyor. 1, 0. Başladı.
Ölelim direkt.
Kasaba. Yine mi kasaba? Ölelim direkt çünkü oradaki sırrı bulacağız biz.
Biraz geç mi ölseydik?
Atlıyoruz. Atladım.
Hadi bakalım.
Atlama gücü.
Birisi süper hıza sahip ben olmuştum. Hı?
<laughs> Olsun. Süper hızla ölmüş oldum. Hadi Fatih sen oraya git aç, ben burayı açıyorum.
Tamam. İlk önce savaş var ya. Oradan yine biliyorsunuz. Birinci videoda.
Dur açıyorum. Girdim.
Bekle, bana kapıyı açarsın.
Aha.
Aç bana kapıyı.
Çabuk gel, zaten açık şu an.
Gerek kalmadı.
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Bak şuradaki küçük siyah butona basıyorsunuz.
Siyah buton küçük şu alttaki.
Sonra da kırmızı siyah butonu. Ay kırmızı.
Oha, arkası kapandı.
Kırmızı çok parlaklı. Kırmızı çok parlaklı.
Çok parlak kırmızı en üstteki. Şimdi ne oluyor?
O zaman orada bir şey daha da yapacağız.
Farklı bir yere mi açıldı? Farklı bir yere mi açıldı? Yo, yine aynı yer. Ne yapacağız acaba? Çok heyecanlıyım şu an. <laughs> Ne olacak?
Anladım ama iki kişi lazım.
Arkadaşlar bilen varsa yoruma yazsın.
Biliyorum anladım. Ama iki kişi lazım.
İki kişi mi?
Hı?
İki kişiyiz zaten biz.
Gel Nil. Bu sefer senin de toplaman lazım.
Gelemiyorum, kapandı.
Öyle.
Tamam geliyorum.
Toplayıp topla neyse artık toplamak.
Evet.
Niye topluyoruz ki bunu?
Çabuk çabuk.
Çabuk gelin. Jet hızı.
Ne biçim ses lan?
Açıl. Susam açıl.
Ama Nil doğru sırada yapmamız.
Evet. Başta bastım ama olmadı.
Çabuk.
Açıl.
Fast.
Susam. Fast. <laughs>
Bak Nil sen şu kırmızı şey butona bas.
Tamam.
Sonra da buna.
Tamam.
Oldu. Şimdi de ben buna basıp yeşil.
Oha! Bir yere geldim ben. Seni bilmiyorum ama ben bir yere geldim.
Evet işte ben bu yere gelmiştim.
Oha, bu ne?
O bir kişilik yapıyormuş.
Bu ne? Minnacık bir şey, korkuyorum şu an, değsem ölür müyüm?
Nil bekle beni.
Senin de mi gelmen gerekiyor?
Geliyorum.
Hadi çabuk tur bitmeden. <laughs> Hadi. Çok heyecanlıyım. Şu an heyecandan titriyorum. <laughs> Ay o kadar heyecanlandım ki. Ne yapacağız acaba? Bu ne? Bir şey yazıyor. Bu ne ya? Yüce ustalar mı?
Hiç de saçma.
Crimsof herhalde ilk yapanlar böyle. Bunu ilk bulanlar. Ay. <laughs> Hadi gel. Pasta mı?
Geldim.
Bir rozet geldi pasta diye.
Nil.
Cookie bir şeyi.
Nil ben anladım ne olduğunu.
Ne yapacağız?
Bakın. Bak şu şey var ya.
Ne?
Şu yeşil, şu küçük sarı buton.
Evet. İki tane var.
Küçük sarı demişim. Yeşil, siyah.
Yeşil. Siyah.
Siyah ama küçük.
He.
Ama ilk önce şu topluyorsun. Topla elle yapıyorsunuz, tamam mı? İlk önce küçük siyah. Sonra da kırmızı şeye, kırmızı büyük sap sarı olan, sap böyle parlayan, yani bir şey var gözükmüyor.
Ya niye ki? Tamam işte.
Parlayan.
Sonra.
Sonra da bir daha küçük siyah basıp yeşile basıyorsunuz. Buraya teleport ediyor.
Tamam da burada ne yapacağız? Önemli olan o.
Bak ben bunu biliyorum. Bu oyunlarda bilgisayar var. Onu hackleyip böyle bir yere gidiyorsunuz.
İçine bas. Ya ama tur başladı. Dur, tur bitince başlıyoruz. Tamam hadi biz öldük. Geliyoruz.
Bir daha
Tamam geldim.
şu şeylere gelelim.
Geldik. Şu renkli şey ne onu anlamadım ben. Tamam buralara geldik, şimdi ortadaki tuşa bassak.
Biz basamıyoruzdur.
Ha, o zaman şuradaki bassın. Ne olur bas. Dur. Butona bas yazacağım.
Ya Türk müdür ki?
<laughs> Ne bileyim belki Türktür. İngilizcesini de biliyorum ki.
Press buton.
Aynen. Dur. Press. İki S ile miydi?
Bir. Bekle o basılmıyor ki.
Buton. Böyle mi yazılıyordu?
Evet.
O geçti.
Tamam sen bas o zaman. O geçsin sen bas. Yo sen geç. Bas. Ya niye basmıyor? <laughs> Keşke Hilal de gelseydi.
Geliyor.
Ha Hilal de. Belki tuşlarla bir şeyler de daha yapacağız. Ya niye ki ya? Biraz zaman versin.
Corrupt yapsana Nil. O çok güzel.
Tamam. O zaman devam ediyoruz çözmeye gizemleri. Burası uzaymış.
Hı-hı.
Aa, ağır çekim çok az. Ama ben niye kılıçının yanına geçtim?
Bende de kılıç var ki.
Herkeste kılıç var. Ha.
Hem de morlu.
Öldürme. Star Wars!
Aa!
Uzay savaşlarındayız. Bu ne?
Niye?
Küreli.
Niye kaç?
Neyden?
Lan! Lan süper insan oldum oha!
Süper insan mı?
Niye? Beni izlesene öldüysen.
Ölmedim. Neredesin ki sen?
Nerede olduğumu bilmezsin. Çabuk öl ve benim yerine bak.
Oo, tamam ölüyorum, seni izleyeceğim. Atladım aşağı. <laughs> Seni izleyeceğim. O ne, müzik başladı.
Aa!
Bir tane iskelet var, dans edip duruyor.
Hı?
Ne oldu orada? Ben de bir türlü ölemedim. Şurada da galaksi var. Tam fotoğraflık <laughs> galaksi. Tamam izliyorum.
Tamam.
İzliyorum.
Bak.
Oha, nasıl o kadar yükseğe uçuyorsun?
Uzaydayken süper insan oldum. Hem zaten çok yüksek. Lan hayır! Hayır, kontrolsüz güç güçlendir.
<laughs> Ay, atladı zıpladı bir şey oldu. Her neyse o zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda bu gizemi çözeceğiz.
Bir şey diyeceğim.
Aa, Hilal de gelmiş. Son kez deneyelim mi? Son kez.
Hı hı.
Hadi son kez deneyelim. Tamam, son kez deniyoruz ama Hilal gelemedi. Hilal bug falan oldu herhalde.
Aa, bir saniye bir gel.
Gene. Sen mi basmayı dene, ben tek buradayken. Sadece ben.
Ne bir gel.
Ne oldu?
Üste bak.
Üste bakıyorum, ışık var.
Evet işte onun bir anlamı olacak.
Ya ışık sadece ya, ne anlamı ya? Of, ışık anlamı yok.
Tamam.
Işık anlamı ışık. Geç şuraya Fatih, butona basacağım.
Ya ben basacağım.
Tamam o zaman ben geçtim, sen bas.
Ya şöyle butona basma gibi bir şey oluyor ya.
Butona bas.
Heh, böyle.
Buradan çıkıp bir geri gideyim.
Butona bas, ne yapıyorsun? Fatih butona bas, tıkla tıkla.
Evet işte biliyorum ya.
Ayağınla basma. Ya Fatih. Hadi uzatma.
Ya şu but böyle, heh, böyle olmasını bekliyordum.
Hadi bas.
Basılmıyor.
Basılmıyor, neden?
Böyle imkansız dedi.
Ya neden ki? Dur, kesin bir şey daha yapacağız.
Bir dakika.
Sarılara falan basarsak belki. Ya da ne bileyim işte. Dur, siyah buton neden burada? Gel bir Fatih. Sende de şurası siyah gözüküyor mu?
Evet.
Peki neden? Oyun bug'ından mı?
Hı hı.
Ya bug değilse?
Hiçbir şey olmuyor ki.
Dur şu uzun siyah buton falan. Ne bileyim.
Ne? Bir gel.
Bunun bir şey olması. <laughs> Ne?
Ne?
Geldim.
Bir gel.
Geldim.
Sakın, sakın bilgisayar ekranına bakma bir. Ay şey, televizyona.
Neden? Tamam bakmıyorum. Ne oldu?
Bir saniye. Bu bir şey yapacak bir şey ama.
Ne?
Lan!
Reset çektin.
Ya! Ne oldu lan?
Hayır ama gözümle bakmasam bile reset çektin. Ve öyle ölmezdi. Direkt yani bir animasyon falan olurdu yani. O zaman arkadaşlar bir sonraki bölümde burayı çözmeye çalışacağız.
Aa, parkur ne çabuk.
Boş ver.
Uzun zıplamayken parkur yapma keyfi.
O zaman arkadaşlar bilen varsa yorumlara yazsın bunu. Çünkü bayağı merak ediyoruz. Çözmeye çalışacağız.
Ah!
Videosunu da atarız çözebilirsek.
Yapabiliyordum.
Tamam boş ver zaten geçemedik. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.